Lösemi e, kan hücrelerinden kaynaklanan ve kemik iliğinden daha çok köken alan bir hastalık olduğu için e, olayı şöyle düşünmekte fayda var. Şimdi lenfoid veya miyeloid hücreler anormal ve kontrolsüz bir çoğalmaya maruz kalıyorlar. Böyle bir avantaj elde ediyorlar. Ve öncelikle kemik iliğindeki diğer hücrelerin yaşamasına engellemeye çalışıyorlar. Nedir hücreler? Trombositler. Trombositler pıhtılaşmayı sağlayan hücreler. Bunların sayısı diğer hücreler yüzünden azalıyor. Yani yeterince yapılamıyorlar kemik iliğinde. Bu yüzden hastada e, kanamalar meydana geliyor. Deride, mukozalarda, burun kanaması, diş eti kanamaları, büyük çürükler, kendi kendine oluşan büyük çürükler veya küçük nokta şeklinde kanamalar bu löseminin ana belirtilerinden biri. Yine löseminin e, e, çoğalması yüzünden hücrelerin diğer bağışıklığımızı sağlayan, bizi bakteriyel veya viral enfeksiyonlara karşı koruyan hücreler de yeterince çoğalma ve gelişme olanağı bulamıyorlar. Yani hastanın bağışıklık sistemi de çöküyor. O zaman ne oluyor? Hastalarda nedeni bilinemeyen, bir türlü tedaviye yanıt vermeyen, antibiyotiklerle geçmeyen ateşler meydana geliyor. Uzamık ateşler oluyor. Yine aynı şekilde al yuvarlarda yapılamıyor kemik iliğinde. O zaman hastada solukluk, halsizlik, bitkinlikle kendini gösteren bir kansızlık tablosu ortaya çıkıyor. Daha sonra bu hücreler kemik iliğinden çıkarak, çünkü orayı doldurdular artık, perifere çıkıyorlar. Yani e, organlara sıçramaya başlıyorlar. Lenf bezleri büyüyor. Özellikle boyun bölgesindeki lenf bezleri, koltuk altı ve kasıktaki lenf bezleri büyüyor. Daha sonra karaciğer ve dalak büyüyor. Çünkü bu organları da infiltre ediyorlar. Bunları da büyütüyorlar. Yine bizim tabii gözümüzle görmediğimiz ama dikkatli bir muayeneyle hissedebileceğimiz işte böbreklerde, kalpte, her tarafta lösemi hücresi birikiyor. Bunlar genelde hastalığın çok ileri dönemlerine kadar bulgu vermeyebilir. Ama kemik iliğinin dolmasıyla ortaya çıkan bulgular tabii ateş, solukluk, halsizlik ve kanamalar hastayı bir noktadan sonra artık tabii ki uyarıyor ve bir hekimin dikkatine gitmesini sağlıyor.